Bas gelin.
Sıcak sıcak deyin bari.
Sonra da eğlence yaptık. Gelinimizi döndürdük. Buranın adına da Henk diyoruz.
Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Topukları nokta nokta, bas gelin, bas gelin, bas gelin ama. Topukların nokta nokta, bas gelin, bas gelin, bas gelin.
İçerim yanıyor dışarım serin, dışarım serin.
Güzel bir araya gelmişler. Benim sevdiceğim yok arasında, yok arasında. Benim sevdiceğim yok arasında, yok Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Kimse sevdiğine yavrum böyle mi yanar?
Arkası şey olsun mu?
Karıştır, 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 karıştır.
Tarağı da bulmalısın.
Yok, bilezik var.
Bilezik pardon.
Hadi. Bileziği de bul. Ver onu şimdi Talha'ya bileziği ara. Talha'ya ver.
Hep aynı yere arama, şöyle etrafa ara bakalım. Ara ara karıştır, şimdi taşları karıştır. Elini sok. Koca bilezik kızım öyle.
Sıcak sıcak deyin madem.
Sıcak sıcak, soğuk soğuk deyin hadi.
Hadi gelinler nereye sakladın?
Hadi Ülgen aç gözlerini.
Şeyda çok
Biliyordur onlar, Nuray'la Şeyda biliyor onu.
Nuray
Bulsun ya, söyleme.
Hadi Ülgen güzel bul.
Hadi.
Bayanlar sıcak soğuk demiyorsunuz hiç. Yaklaşık sıcak değil.
Sıcak mı? Yaklaştı mı? Sıcak mı? Yaklaştı mı?
Ana.
Hadi şimdi
Senin olsun.
Yapacağım tamam mı? Sen de elini oynatma.
Sen içeceksin Talha'cığım gerçekten.
Hadi gel.
Bravo.
İçin avucundan. Herkes içsin. Eğili beyni biçeceğiniz ya.
Evet.
O elini tutsun.
Şifa olsun, başarı olsun inşallah.
Ülgen'cim sen ağzını tut biz eğilelim. Hayır hayır. Çek elini.
Çek avucunla Ülgen, tek avucunla şöyle hemen yap yap birer yudum biraz çek elinle. Çık çık.
Öykü de içecekmiş.
Herkes içecek.
Hadi şifa olsun benim kızıma.
Kızım çek elinle, tek
Bahtı açık olsun.
Anneciğim herkesinkini yıkıyorum.
Hadi iç bakalım, iç iç iç.
Hemen bir yudum bir yudum.
Oo.
Tabii. Kızım da içsin. Kızım da içsin.
Genç kızlar sıraya girsin hadi.
Ha, tamam. Zorlama.
Hadi ben.
İsterse çıkarsın ya.
Sen içtin misin bak?
Çıkaralım çıkaralım.
Dolduramamış olabilirim.
Neyse bayılırsa falan iki tane doktor var.
Allah korusun tabii de bir şey olursa hallederiz. Buyur abi.
Benim sen
Hepimiz Evet. Sen ben içtim ama. Ya ben kalmışım.
Ben seni tutuyorum.
Sağ ol abla.
Herkes de şifayla yani.
Sağ ol, sağ ol. Tamam. Gene ablası verenleri çok olsun. Az insan inşallah.
İnşallah senin
Bak Miray kaynıyor.
Kaynayan şöyle birazcık akıtın. Hanımefendi lütfen arkaya şey yapar. Tamam tamam ben.
Tamam tamam iyi hadi çocuk.
Güzel güzel. Sonra senin elinden benim elime.
Sen kaçıyorsun.
El vermiş oldum onun Daha sırada çok kişi var Ülgen.
Hadi Kutay ilerle ilerle sıra sende.
Viski böyle suda atmadı. Çok teşekkürler. Sırada ben varım.
Sırada ben varım sen de.
Az düşmedi şunun. Oh, çok teşekkür ederim canım benim. Sağ ol. İçecek misin?
Şaman ana bize de içir.
İçmeyecek misin?
Şaman kan.
Oh, afiyet olsun.
Biraz yörüklük bulasın. Bak yengene de ver bu taraftan sağdan.
Yok yok bana ver. Ben
İç iç. İç kız bir yudum bir şey olmaz.
Sen tekrar evleniyormuşsun.
Ya ikinci alacak hanım da içiyor olmadı şimdi.
Güzel.
Çok tatlı.
Vallahi.
Yüreğime açtı da yâre,
Üç kere dönüyor.
Oğuz fotoğraf çek.
İpliğe dönecek.
Bir oldu, iki olacak. Anasını ararken kızını buldum. Evet, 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 evet.
Uzun çama yaslandım. Yağmur yağdı, beslendim. Yağmur yağdı, yağmur yağdı, ıslandım. Evet, evet, evet. Bahçelerde hıyarlar, ince ince kıyarlar.
Ülgeni tarlanın boynuna koyarlar. Bir dakika sonra. İlla teyzenden iste. Geç arkasından geç. Ben bunu beceremem. Kızlar kalkın oyna. Herkes kalksın oynasın. Siz de oyna kızların oyna. Sen de oyna. Kızlarınla oyna. Sen Safiye'yle oyna. Ya Safiye'yle oyna. Sen kimse oyna geç. Yandım, yandırma beni. Seviyorum.
Karşımda durma, kirpiklerin yok olmuş, yeter karşımda durma. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar koynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Aç.
Üstü başı yok. Başkası yok. Allah afiyeti yok. Allah giysisi yok. Giysisi.
Buradan havaya atın beni abi. Buraya atmadınız.
En dışından başla. Hayatı içinden başla.
Bu,
Başla deyince başlar ya.
bu başındaki al damgalı deniyor, deniyor. Bu al göğnek, bu üç etek, bu sarkası, bu kaba kuşak, bu da neydi bu?
Yağlık. Ha, onu.
Peşkir, bu da peşkir, önlüğü peşkiri.
Şunlar da yağlıkları. Şunlara da yağlık deniyor.
Şöyle göstereyim mi? E, göster.
Suya getirdik. Yörük adetlerimize göre. Önce bilezikle bıçağı sakladık. Onun bulmasını sağladık. Önce bıçağı buldu. Bıçağı bulunca oğlu oluyor. Arkasından bileziği hemen buldu. Onun peşinde bir tane kız çocuğu olacak demek. Ondan sonra da eğlence yaptık. Gelinimizi döndürdük. Bunun adına da henk diyoruz. Ebempu yaptık. Ebempu yaptık. Turnaları söyledik, döndürdük. Ondan sonra henk yaptık. Türkü söyleyip oynadık. Çeşmeden su içirdik. Avucundan gelini su içtik. Gelin avucundan su içmek demek bereket demek. Damadımızı da suya attık. Damadımız annesinin ilk çocuğu olduğu için ıslandığı zaman havanın yağmasını sağlıyormuş. Onun için damadı da ıslattık, suya attık. İnşallah yağmurumuzu da bekliyoruz.